Merhabalar canlarım, hayırlı günler, mutlu günler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir açılımla, günün ikinci açılımıyla tekrar sizlerle birlikteyim. Kolektif bir açılım yapmaya geldik can dostlarım. Kolektif açılımlarda sizler kendi hikayenize uyan alıyorsunuz. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlarda sabitli bulabileceğiniz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlatabilirsiniz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen, açılımlarımı başından sonuna kadar dinleyen bütün gönül dostlarıma niyetliyim. Sizler de bu niyetlere dahil olmak, emeğimize saygı göstermek ve bizlerle uyumlanabilmek için bunları ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Hepinizin eline, eline, emeğine şimdiden sağlık. Videolarımızın altından süper teşekkür bölümünden bizlere maddi destek bulunan e, gönül dostlarıma da canlı gönülden teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız can dostlarım. Evet, günün son açılımı ise yirmi üç sıfır sıfırda nasipse tekrar sizlerle birlikte olacağız. Evet, harf kesemi aldım. Hep birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. İlk harfim O ya da Ö harfi. İkinci harfim Van'ın V'si. Üçüncü harfim G ya da yumuşak G harfi. Dördüncü harfim Paris'in P'si. Beşinci harfim bir Van'ın V'si daha. Altıncı harfim Kastamonu'nun K'si. Yedinci harfim Edirne'nin N'si. Sekizinci harfim Niğde'nin N'si ve son harfim Jale'nin J'siydi can dostlarım. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış? Şöyle yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek isterim. Peki bugünün sizlerle romantik aşk mesajına bakalım. Der ki efor sarf et. Büyük aşk atmanız gereken adımları atmaya değer. Artık bu ilişki için efor sarf edilmeli dedi. Peki kendinizde ve yapabileceklerinizde keşfetmeniz gereken bugüne dair farkındalık cümleniz neymiş? Kendime hiç güvenmediğim bir sürü yanım var. Kendimde eksik gördüğüm, beceremediğim, başaramadığım şeyler. Ancak eksiksiz olmak, tam olmak şart değil biliyorum. Eksiklerimi kabul ettikçe, kusursuz olmaya çalışmadıkça tamamlanıyor ve güçleniyorum dedi. Demek ki kendini kusursuz görme, eksiklerinle kabul et ki mutlu olabilesin, güçlenebilesin can dostum. Peki bir de sizlerle aklınızdaki kişiden birkaç mesaj alalım. Sizinle Karşınızda olsa daha doğrusu size ne söylemek istermiş? Sana ayırabildiğim zamandan çok daha fazlasını hak ediyorsun. Kimse senin gibi değil. Sen olağanüstüsün, sen özelsin. Lütfen gitme. Hareketlerim seni hayal kırıklığına uğrattı biliyorum ama düzeltmeye hazırım. Seni incitmek beni daha fazla incitti ve son cümlem biliyorum sen de beni unutamadın dedi. Biliyorum sen de beni unutamadın. Evet, o halde bu olsun. Bir tane daha deste alalım. Sizlerle üçlü ilişkiler, üçlü durumlar. İki farklı tarot destem burada. Bu destemi sizler için, bu destemi aranızda giren üçüncü kişi ya da durumlarla ilgili kullanacağız. Aklınızdaki kişinin üçüncü kişilerle veya durumlarla ilgili süreci nedir? İlla ihanet olmayabilir. Aranıza aile, para, sosyal çevre, maddiyat ne geliyorsa üçüncü kişiler ne girdiyse buna dair değineceğiz. Dediğim gibi bu desteği sizler için, diğer destemi üçüncü kişiler ve durumlar değerlendirmek için seçeceğiz. Haydi bakalım sizler şöyle enerjilerinizi bana bir gönderin. üç, dört, beş ve altı. Evet. Şimdi yardımcı destelerimizden de alalım. Hem sizinle ilgili durumlar ve süreçlere hem de üçüncü kişi ya da durumlarla ilgili süreçlere bakacağız.
Evet. Bu kısım aklınızdaki kişinin sizinle ilgili süreci, bu kısımda üçüncü kişi ya da durumla ilgili. Ben ilk önce üçüncü kişiler veya durumlarla e, başlamak istiyorum. Bakalım süreçlerde ve durumlarda neler hakim? Hmm. Şimdi gönül dostum, üçüncü kişiler ya da durumlar. Geçmişten bağımlılık çalıştırdığı bir insan bu. Şimdi aranızda e, aile ise tabii ki aile ayrı. Ama üçüncü bir kişi var diyorsak geçmişten bitirdiği, ona karşı duygu beslediği, onunla e, birlikte olduğu bir kişiyi hayatına dahil etmiş gibi gözüküyor. Şimdi kişi geçmişini unutamadığı, geçmişten birine bağımlılık çalıştığı, benimle yeniden her şeye başlar mısın dediği, seni hala seviyorum dediği biriyle bir birliktelik başlatmış. Hatta başlatmakla kalmamış, birçoğunuzunki evlenmiş, birçoğunuzunki şu anda söz ve nişan arifesinde olabilir. Bu üçüncü durum veya kişiyle. Veya benim aklımdaki kişinin hayatında böyle biri yok diyorsanız, bu kişi ailesi ise ailesiyle aralarında koparılamayan bir bağ, koparılamayan bir duygusallık ve bir bağımlılık, onların ne derse tamah ettiği ve yaptığı bir süreç. Hikayenize göre alın. Ama burada ciddi bir bağımlılık, ciddi bir kalp ortaklığı, ciddi bir evlilik sürecine giden, gitmiş olan, belki de giden bir ilişkiden bahseder.
Aslında e, başlatma eylemi yapan bendim. Yani bu süreci başlatan bendim. E, iliş, senden yeniden başlamak istedim. Üçüncü kişi için konuşuyoruz. Senden yeni bir sürece girmek istedim. Hangi tarafa gidersem gideyim aslında kendimi hep sende buluyordum. Çünkü bana kutsal adammış gibi davranıyordun. Ya da kutsal kadın, fark etmiyor. Bakın merkezde bu var. Yani senle ilişkimde hep pohpohlanıp el üstünde tutulan, hep e, nasıl diyeyim, bana işte sen değerlisin, sen kıymetlisin, sen özelsin izlenimi veren. Kendin için, ben e, benim için pardon, kendinden çok fazla fedakarlık eden bir kişiydin. E, o yüzden seninle yeniden başlattım. Başlatma niyetine girdim. O yüzden e, hani seninle yeniden bir arada oldum. Ama burada bir gerileme kartımız ve bir memnuniyetsizlik var. Neden? Hiçbir şey eskisi gibi olmuyor olabilir. Zaten her ilişkilerde böyle değil midir? Araya mesafe girdikçe, zaman girdikçe, yeniden toparlamak istedikçe. Hani o soğukluk araya bir kere girdiği için tekrar toparlamak zaman alabilir veya hiç olmayabilir. Aradaki sıkıntılar, yani bir noktada eskisi gibi bir şeyler ilerlemez. Eskisi gibi mutlu etmez, olmaz. Şimdi burada da aklınızdaki kişi diyor ki evet ben her şey eskisi gibi olur mantığımla ilerledim. Böyle bir ilişki başlatmak, böyle bir beraberlik içerisinde olmak istedim. Bana çünkü kendimi iyi hissetmeme, kendimi bulmama, bir şeylerle ilgili netleşmeme sebep olan kişi sendin. Ama şu anda geriledim çünkü bazı olayları görmekte zorlanıyorum. O yüzden memnuniyetsizlik, isteksizlik, elimi kolumu bağladım. Bu birliktelik, bu beraberlik, bu ilişki için şu anda açıkçası hiçbir çaba ve emek de sarf etmediğim bir süreç içerisinde ilerliyorum. Sen benim zaten karmik partnerim, partnerimsin. Evet, tekrar tekrar sana çekildiğim doğrudur. Ama şu anda senle beraberken de, senle bir ilişki yaşarken de dengede duramıyorum. Dengede durmakta zorluk çekiyorum. Kendimi çölde kalmış, hiçbir şekilde mutlu hissetmeyen, ee, huzurlu hissetmeyen bir yapı içerisindeyim. Her şeye farklı gözle oluruz diye başladım. <coughs> Ama şu anda bunu dengeye koyup da ilerletemiyorum dediği gündemi söz konusu. Ve şu anda gerçekten bu ilişkiyi de hmm, karşısındaki insana da yaralayan kendisi. Hoş, yaralanan da kendisi. Çünkü mutsuzum, ayakta durmakta dahil e, zorluk çekiyorum, sıkıntı çekiyorum. Şu anda mutsuzum, sıkıntıdayım ve bir şeyleri olduramıyorum. Sürekli senden ve kendimle çatışma halindeyim. Açıkçası seni dinlersem anlarım. Anlarsam da değişmek zorunda kalırım. Ben değişmek istemiyorum dediği. Bu yüzden karşısındaki insanla sürekli bir çatışma yaşadığını ve bu çatışmalarda bile kendini haklı çıkardığını savunuyor diyebilirim.
Kişi e, bu üçüncü kişi ve durumla ilgili çok fazla ikilemlere düştüğünü, kendini çok fazla yargıladığını ve hani e, bir heves uğruna, her şey güzel olacak uğruna veya kendimi değerli ve kıymetli hissedeyim, el üstünde tutulayım hissedeyim enerjiler uğruna bir başlangıç yaptım ama geriliyorum. Bu ilişkide geriledim, bu ilişkide kendimi geri çektim ve bu ilişkide şu anda memnuniyetsizlik, isteksizlik ve ego çalıştırdığım bir haldeyim dediği süreci var. Yani üçüncü kişiyle ve durumla ilgili süreçlerinin aslında bu şekilde başladığını ve şu anda bu şekilde ilerlediğini, dengede duramadığını, yaraladığını, çatıştığını, yorulduğunu ve gerilediğini bu ilişkiden, bu süreçten bizlere söylüyor diyebilirim. Evet. Aklınızdaki kişinin üçüncü kişilerle veya süreçlerle ilgili durumları böyleydi. Peki ben bir de sizinle ilgili süreç ve durumlarına başlamak istiyorum. Şimdi bakın burada zaten aşık kartı ve severek ayrıldık dediği bir kart verdi. Şimdi sizinle olan süreç ve sizinle olan birliktelikte bu kişi gerçekten duygularının ve hissiyatlarının farkındalığını yaşadığını söylüyor. Yani seviyorum, ee, hala yoğun hissiyatlardayım, bu duyguyu seviyorum, ben bu duyguya tutundum, hala aşığım, severek ayrıldık ve severek uzaklaştık. Ve açıkçası bu ayrılıktan beri de demede dediğimiz gibi hiçbir noktada, hiçbir şeyde dikiş tutturup da bir şeyleri hayatımda dengeleyemez, dengeye oturtamaz oldum diyor. Şimdi kişinin sevgisinin çok olduğunu, aslında yoğun hissettiğini, ancak egosu, işte dedik ya, o kendini kutsal hissedecek. Hep şımartılıyım, hep elin üstünde tutulayım, aman ben, aman ne istiyorsam, aman beni değerli kıl. Hani burada bulunmaz Hint kumaşı hissiyatı isteyen bir kişi. Şimdi sizden bunu görememiş olabilir. Siz daha çok eşitlik ve dengede ilerlemiş olabilirsiniz veya evet ona ilgi alaka göstermişsinizdir ama onu pohpohlayacak, onu şımartacak, onun böyle tutusunu kaldıracak seviyede olmamış olabilir. Kişi bunlarla ilgili der ki ee, İnkar etmiyorum. Hep sana bu konuda meydan okudum, ego çalıştırdım ve birbirimizden istemsiz bir şekilde bu konular yüzünden severek ayrılık yaşadık. Ama gerçekten şu anda bir bırakılmışlık hissediyorum. Kendimi yarım hissediyorum. İkilemlere düştüm. Senden farklı kişi, farklı durum, farklı süreç arasında gel git yaşadım. Ama gerçekten sensiz kendimi viran, çaresiz, başıboş, hayattan keyif almayan, hiçbir şey yapmak istemeyen bir süreç içerisinde hissediyorum. Anladım ki benim için gereklilik, gerekli olan, gereklilik olan sen misin? Ve ben gerçekten kendimi sensiz yarım hissediyorum dediği bir süreci söz konusu. Artık dualarında bile siz olduğunuzu, olumlamalarında, dualarında size dair niyetlere girdiğini, sizden kolay kolay vazgeçemediğini ve dua ediyorum. Hatta artık duayla da olmayacağını, duayla da bir şeylerin eksik kalacağını artık çabalamak istiyorum. Gerekiyorsa artık senden yüzleşmekten de korkmuyorum. Bir şeyleri yoluna koyabilmem için, bir şeyleri yoluna götürebilmem için, evet, manevi yönden de duaya, niyete, arzulamaya, inançlarımı yükseltmeye ihtiyacım var ama bir noktada da çabalamam gerekiyor. Ve hani bu çabalamam artık her türlü e, sıkıntıyı aşabilmem için, artık yüzleşebilmem için benim için e, kaçınılmaz bir son oldu diyor. Şimdi kişi kendini sizsiz büyük bir karanlıkta ve büyük bir boşlukta hissettiğini, hep arkanızdan işler çevirdiğini veya hep etrafındaki, kendi etrafındaki insanların lafını sözünü dinlediğini, çaba göstermediğini, emek göstermediğini veya işte size hep bir kurnazlık, hep bir tilkilik, hep bir dolambaçlarla, hep bir düzenbazlıkla geldiğini, aslında benim için bir armağanmışsın, hayatıma sunulan gerçekten benim için bir ödülmüşsün. İyi ki hayatımda sen varmışsın ama şu anda o kadar boşluktayım ki, o kadar karamsarlıktayım ki bakın hayatta şurada bir gördüğünüz nokta kadar aydınlık, genel anlamda boşluk ve karamsarlık içerisinde ilerlediğini, hiçbir şeyin ona şu anda zevk ve mutluluk vermediğini ve gerçekten o çevresini dinlediği ya da arkanızdan yalanlarla işler çevirdiği süreçleri bitirmesi gerektiğini bizlere söylüyor. Ve evet, ikilemlerde kaldığını üstüne basa basa birkaç kere verdi. Sizinle ilgili sürecinde ikilemlerde kaldığını ama ardımda bıraktıklarımı sürekli düşündüm. Bitirdiğim, öldürdüğüm, sıkıntıya düşürdüğüm her şeyi sürekli düşürdüm. Ve ben artık dönüş istiyorum diyor bakın. Ben artık bir dönüş istiyorum. Kendimde de bir dönüşüm, ilişkiye de bir dönüşüm istiyorum. Artık kendimden yeni bir ben yaratmak, artık ikilemlikleri bitirmek, ardımda bıraktığım her şeyi Ee, zaten uzun zamandır düşünüyordum. Kendimi bu süreçte bırakılmışlık ve yarım bırakılmış, kendimi yarım hissettiğim süreçlerim de var. Ben hala seviyorum. Benim hala sana karşı gerçekten duygularım ve hissiyatlarım has safhada. Yoğun duygular ve hissiyatlar hissediyorum. Hatta bu duyguya tutunuyorum. Bu duyguyu bırakmak istemiyorum dediği bir süreci var. Ve ne olursa olsun kendisi de belli bir bilgeyle, bilgelikle, öz- özellikle etrafındaki bilge kişilerden aldığı akıllar ve fikirlerle de olabilir. Kişi dönüş için aslında niyete girdiğini bizlere söylüyor diyebilirim. Evet, hem üçüncü kişilerle veya durumlarla ilgili süreci hem de sizinle ilgili olan sürecine şöyle bir detaylı değerlendirdik. Peki bir tane meleklerinizden sizler için mesaj alalım. Bakalım melekleriniz ne diyecek? Der ki bulunmaz fırsat ve şöyle diyor. Önünde önemli kapılar açılıyor ve o kapıları geçerek ilerle. Karşındaki, karşına çıkan fırsatları iyi değerlendir dedi. Peki günün olumlama cümlesi bir tane de beni dinleyen sizler için seçelim. Destekleyen insanlar hayatıma çağrıldılar dedi. O halde bizler de ne diyoruz? Bize uyanları sevgiyle alıp kabul ettik. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ettik diyelim. Bizlerden özel e, tarot danışmanlığı veya çalışmalar almak isteyen gönül dostlarımız yorumlarda sabitli bulabileceğiniz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilirsiniz. Bir sonraki açılımımız dediğim gibi nasipse bugün saat yirmi üç sıfır sıfırda tekrar sizlerle birlikte olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek ümidiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.